Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tarifle, harika bir salatayla karşınıza geliyorum. Yoğurtlu patates salatası çok farklı bir tarif ve çok da lezzetli. Hemen başlayalım. Videomuz uzamasın diye ben patateslerimi iyice suda haşladım. Çok güzel de oldular. Bütün malzemeleri doğradım. Yoğurt, maydanoz, dereotu, mısır, kornişon salatalık, sarımsak ve mayonezimiz var. Hemen patatesimizi soyalım şöyle. Patatesi muhakkak küçük küçük böyle lekeler oluyor. Onları da bıçakla alalım. Dördünden yararlanalım. Çok fazla inceltmeyelim, çok da büyük olmasın. Patateslerimiz tamamlandı. Öncelikle yoğurt sosumuzu ayarlayalım. 4 yemek kaşığı süzme yoğurt ekliyorum ben. Mısır ekliyorum. Kornişon salatalık, maydanoz, dereotu bir arada doğramıştım. Sarımsak. İsteğe bağlı, isterseniz sarımsak eklemeyebilirsiniz. Mayonez, çay kaşığı tuz. Çok az. Bütün hepsini karıştıralım. Patateslerimizi ekleyelim. Hem çok kolay bir salata ve çok da sağlıklı. Yazın muhakkak tüketilen bir salata bizde. Serinlik ve fresh bir tadı var.
Salatamızı sunum tabağımıza alalım. Üzerine maydanoz, dereotu ekleyebilirsiniz. Hafif kırmızı pul biber ekliyorum. Harika fresh bir salata oldu. Deneyenlere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benimle kalın, sevgiyle kalın.